Sağlıklı bir yaşam için, beslenme düzeninize baharatları ilave etmelisiniz. Bazı baharatlar var ki, ömrü uzattığı bilimsel olarak kanıtlandı. İşte, ömrünüze ömür katacak mucize baharatlar. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup, videoyu beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim. Bitkiler ve baharatlar mutfaklarımıza girmeden çok önce de, tıbbi özellikleri sayesinde terapötik amaçla sık sık kullanılıyordu. Modern bilim, birçok baharat ve bitkinin gerçekten de önemli derecede sağlığa fayda sağladığını kanıtlamıştır. İşte, dünyanın en sağlıklı baharatları. Zerdeçal. İçindeki kurkumin, doğadaki en güçlü antioksidanlardan biridir. Alzheimer riskini azaltır, kanser riskini düşürür. Kötü kolesterol seviyelerini azaltarak, iyi kolesterol seviyelerini yükseltebilir. Çok koruyucu etkiye sahip olan zerdeçal, ağrı eşiğini yükseltir. Çok güçlü antioksidan etkisi gösterdiği için, zerdeçal kanserle savaşabilir, beyin fonksiyonlarını iyileştirir. Zerdeçal, karabiberle tüketilirse etkinliği yirmi katına çıkar. Zeytinyağı ile birlikte tüketirseniz, faydayı maksimuma çıkarabilirsiniz. Günlük diyetinizde haftanın bir iki günü karabiber ve zeytinyağı ile birlikte zerdeçalı mutlaka ekleyin. Çalışmalar, zerdeçalın beyin fonksiyonlarını iyileştirebileceğini, Alzheimer ile savaşabileceğini, kalp hastalığı ve kanser riskini azaltabileceğini ve artriti hafifletebileceğini vurguluyor. Acı biber. Acı biber, iştahı azaltıcı ve kanser önleyici özelliklere sahip olabilen kapsaisin içerir. Kapsaisin, damarlarda plak oluşumunu azaltır, tansiyon, L D L kolesterol ve trigliserit değerlerini düşürür. Aynı zamanda, H D L kolesterol ve gençlik iksiri olan nitrik oksit seviyelerini yükseltir. Araştırmalar, yemeklere yarım çay bardağı acı biber eklenmesinin, düzenli olarak acı biber tüketmeyen kişilerde iştahı azaltıcı ve yağ yakımını artırıcı etki sağladığını gösteriyor. Zencefil. Zencefil, çok güçlü bir antioksidan olarak karşımıza çıkar. Ömrü uzatır, kalp damar sağlığını korur. Günde iki gram zencefil tüketerek sağlığınıza sağlık katabilirsiniz. Zencefil, yüzde kırk oranında mide şişkinliği ve hazımsızlığa etkilidir. Mide bulantılarında da size yardımcı olur. Bağırsak sistemini rahatlatırken, kabızlığın önüne geçer. Vücuttaki toksinlerin atılmasına destek olur. Düzenli olarak zencefil kullandığınızda, inme ve kalp krizi oranını ciddi şekilde azaltabilirsiniz. Kötü kolesterol seviyesini düşürücü özelliği vardır. Ağrı kesici özelliğinin yanında, mantar enfeksiyonlarına karşı da etkilidir.
Biberiye. Yüksek oranda E, D, C, B ve K vitaminleri içeren biberiye, hem fosfor, hem de demirden zengindir. Biberiyenin alerji ve burun tıkanıklığını önleme özelliğini sağlayan etken madde, rozmarinik asit olarak adlandırılır. Yapılan araştırmalar, elli ila iki yüz miligram rozmarinik asit dozlarının alerji semptomlarını baskılamada etkili olduğunu gösteriyor. Bununla birlikte, biberiyenin içeriğindeki fenolik asitler ve flavonoidler sayesinde, kas spazmı ve ağrı giderici özellikleri de mevcuttur. Sinir fonksiyonlarına iyi gelir ve güçlü antioksidan içeriği sayesinde, kalp damar sağlığını iyileştirir. Enfeksiyonlarla savaşır ve diyabet, kalp hastalığı, kanser riskini azaltır. Tarçın. Kan şekerini düşüren ve güçlü bir antidiyabetik etkiye sahip olan tarçın, birçok yemek tarifinde kullanılabilen popüler bir baharattır. Tarçının tıbbi özelliklerinden sorumlu olan sinemaldehit bileşiği, güçlü bir antioksidandır. İltihapla savaşmaya yardımcı olur. Kandaki kolesterol ile trigliseriti düşürür ve kalp hastalığı riskini azaltır. Tarçın, sindirim sistemindeki karbonhidratların parçalanmasını yavaşlatıp, insülin duyarlılığını artırarak kan şekerini düşürmeye yardım eder. Nane. Nane, aromaterapide uzun bir kullanım geçmişine sahiptir. Birçok çalışma, nane yağının düzensiz bağırsak sendromunda ağrı yönetimini sağladığını ve mide bulantısını iyileştirebildiğini gösteriyor. Nane, kolondaki düz kasları gevşeterek, bağırsak hareketleri sırasında yaşanan ağrıyı hafifletir. Ayrıca, yaygın bir sindirim semptomu olan karın şişkinliğini azaltmaya da yardımcı olur. Bununla birlikte, doğum yapan kadınlarda mide bulantısında önemli azalma sağladığına dair kanıtlar mevcuttur. Kırmızı biber. Kırmızı biber metabolizmayı hızlandırır ve kilo vermeyi kolaylaştırabilir. Boşaltım sistemine de olumlu etkileri olan kırmızı biber, lezzetiyle de en sık tercih edilen baharat çeşitlerindendir. Karabiber. Karabiberin, grip, soğuk algınlığı gibi hastalıklara karşı direnci artırdığı biliniyor. Çorbalarda kullanıldığında hem lezzetli, hem de faydalı olabiliyor. Boğazı yumuşatma özelliği vardır. Kekik. Hazımsızlığı önler, mideyi rahatlatır, gaz oluşumunu önler. Kan kolesterolünü düzenleme özelliği de bulunmaktadır. Kimyon. Özellikle emziren anneler üzerinde olumlu etkiler bırakır. Süt salınımını artırdığı ve bebeğin gazını aldığı bilinen faydaları arasındadır. Güncel videolarımızı takip etmek için kanalımıza abone olup, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.